Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda siz değerli izleyicilerime YouTube'da para kazanmayı nasıl açabiliriz, kriterleri nasıl daha hızlı doldurabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Bu videom arkadaşlar AdSense bağlama tarzı içeriklerle dolu olmayacak. Sizlere eğitim programımızda bahsettiğim üzere AdSense bağlama, PIN doğrulama, adres ekleme vesaire şeyleri 10. veya 11. videomda ayrıntılı olarak anlatıyor olacağım. Bu videomuz birazcık daha para kazanma kriterleri nasıl tamamlanır, nasıl para kazanma açılır bunlar hakkında olacak. Hazırsanız videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. İlk olarak arkadaşlar YouTube'dan para kazanmak için 1000 abone ve 4000 saat izlenme süresine sahip olmamız gerekiyor. 1000 aboneyi doldurabiliyoruz fakat izlenme süresi hakkında bazı bilgi eksikliklerimiz bulunuyor. Bunları sizlere öncelikle açıklamak istiyorum. Bu 4000 saat izlenme arkadaşlar Shorts videoları kapsamında değil. Yani sizin normal olarak paylaştığınız videolardan kazandığınız izlenmeler oluyor. Önemli olan uzun dakikalı videolar atmak da değil. Örneğin siz 20 dakikalık bir video atarak daha kısa sürede doldurmazsınız. Onun yerine 5'er dakikalık 4 tane video atarsanız daha hızlı doldurabilirsiniz. Sakın 4000 saati doldurmak için videolarda gereksiz yere izleyicilerinizi rahatsız edip onların vakitlerini çalmayın. Çünkü bu daha fazla izlenme kazanayım derken hayran kitlenizin azalmasına sebep olacaktır. Anlatacağınız şeyi kısa ve öz anlatın. Dakika umurunuzda olmasın. Hiç merak etmeyin. Yaklaşık 2-3 ayda para kazanmanız çok rahat açılacaktır. Maksimum 5 ay arkadaşlar. 1000 aboneyi doldurma konusunda da kesinlikle bot vesaire basmayın. Emin olun 4 ay kanalınızın üstüne düşerseniz %100 para kazanmanız açılacaktır. %100 bu kriterleri karşılayacaksınızdır. Bunu sadece ben söylemiyorum. Gidin YouTube'da bir sürü video izleyin. Hepsi aynı şeyi size söylerler. 3 aşağı 5 yukarı. Şunu es geçmeyeyim, sakın ama sakın bot abone, bot izlenme basmaya kalkmayın. Yani gereksiz yere YouTube'un algoritmasını etkilemeyin. Kanalınız banlanır, izlenmez, emekleriniz boşa gider. Tamamen doğal yollarla takipçi kasmaya çalışın. Çünkü para kazanmanız açıldıktan sonra sizi izleyecek gerçek bir hayran kitlesine sahip olmanız gerekiyor. Eğer bot abone, bot izlenme basarsanız YouTube para kazanmanız açılsa bile zaten 1-2 kuruş kazanacaksınız. O da bir işinize yaramayacak. Kazançlardan bahsettiğim videoyu da şu an kartlara bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim bu topluluk kuralları ihtarı kısmına. Bu kısımda arkadaşlar genellikle artı 18, şiddet içerikleri veya crack içerikleri vesaire oluyor. Crack nedir? Kısaca bahsedeyim. Örnek veriyorum. Siz Adobe Photoshop'u nasıl indirilir tarzı bir video çekerseniz, yani korsan bir link koyarsanız, korsan bir video çekerseniz Bu büyük ihtimalle kanalınızın para kazanması önünde bir engel olacaktır. Çünkü YouTube topluluk kurallarında sizlerin herhangi bir cracked link vesaire paylaşmanız yasak. Sizlere topluluk kurallarını mutlaka okumanızı öneriyorum. YouTube'a başlayacaksanız bu topluluk kurallarını bir iki kere okuyun arkadaşlar. Bir iki kere hatmedin, tekrar edin. Çünkü cidden bazı arkadaşlar aylarını veriyor, emek harcıyorlar. Sonra 1000 abone ve 4000 saati doldurduktan sonra birden ihtarlar gelmeye başlıyor ve kanalı kapanıyor. O yüzden öncelikle YouTube topluluk kurallarını bir gözden geçirin. Kendi içeriğinizle ilgili gerekli yazıları okuyun, gerekli makaleleri okuyun. Zaten Google'a YouTube topluluk kuralları yazdığınızda Google'un orijinal sayfasına ulaşabiliyorsunuz. Oradan mutlaka inceleyin. İki adımlı doğrulama da zaten telefon numaranızın doğrulanmasıdır. Onu da basit bir şekilde halledebilirsiniz. Son olarak arkadaşlar, YouTube para kazanmanızın en erken açılmasını istiyorsanız her gün video paylaşın. Yani siz 30 gün boyunca 30 adet video paylaşırsanız emin olun ikinci ayın sonlarına doğru para kazanmanız açılacaktır. Her gün video paylaşırsanız kanalınız çok daha hızlı büyür. Haftada bir video paylaşırsanız bu süre 4-5 aylara çıkabilir. Videonuzu ne kadar sıklıkla, ne kadar düzenli olarak paylaştığınız önemli. Tabii ki tasarım ve edit de en önemli ve vazgeçilmez unsurlar diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Umarım gereksiz yere vaktinizi almamışımdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma aşağıdan abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Ayrıca eğitim serimizin tamamına aşağıdaki linkten veya kartlar kısmından ücretsiz olarak erişebilirsiniz. Hoşçakalın.